Karşı tarafa geliyor. Vur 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 vur. Arif o bizden eyvallah. Abi abi sıkıntıdır ha. Sıkıntı karşı taraf sıkıntı ha. Vur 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 vur. Vur mu karşı tarafını vur. Milletten var eyvallah. Hadi de terbiyesiz. Terbiyesizlik yapma. Biraz tenim. Bana diyor tenim. Türkçe biliyorum oğlum, terbiyesizlik yapma. Vay! Kirveden bir tane daha araba. Eyvallah Kirve. Abi karşı tarafta Kirve diye bir tanesi var. Vuruyor valla. Valla karşı tarafta Kirve diye bir tanesi var, vuruyor. Yok la Kirve bu tarafta. Gençler karşı tarafta Kirve diye bir tanesi var. Vuruyor abi. Vuruyor abi, ayık olalım. Vurun baba. Abi sıkıntıdır. İki gün yayın açmadık. İki günün yövmesi var ha. Vay! Aslan Kirvem be! Eyvallah Kirve.